maaşını nasıl oluyor? Ben 1975'te öğretmen oldum. O tarihte devlet bana 2400 lira maaş veriyordu. Tam 300 kilo et alıyordu. 300 kilo et şu anda 42 bin lira. Yani gazete 25 kuruştu. 9600 tane gazete alıyordu. 4 lira benim okuduğum gazete. Çarptığınız zaman o da 36 bin lira falan yapıyor. Yani şu anda hükümet bizim maaşımızı %100 değil %400 arttırsa 1975'teki alım gücüne erişemiyoruz. Yani öyle yok yüzde otuz artmış, yüzde beşte artmış falan. Bunlar hikaye. Bunlar gerçeği, yani insanların alım gücünü doğru olarak yansıtmıyor. Peki ne olması gerekir siz? Önce düzelmesi için Türkiye'nin yaptığı diz satımın dış alımdan daha fazla olması gerekir. Yani eğer 100 lira alan bir insan 150 lira harcıyorsa hiçbir zaman düzelmez. Yani gelirler giderlerden fazla olmak zorunda. Türkiye'de öyle değil. Öyle olmadığı için de hiçbir zaman düzelmiyor.